Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Zula oynuyoruz. Başlamadan önce like atmayı, bir de abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Bugün baya Zula'da baya kasmaya çalışacağız. Arkadaşlar abone, ol- abone olmayı unutmayın. Marka Samet'e bir de Marka Mümin'e bir de Marka Altra'ya Edit'e abone olmayı unutmayın. Bir de Marka Muhammed'e de abone olmayı unutmayın. Burada Marka Mü- Mümin bir de Marka Samet. Samet'in ismi yazıyor. Onlara da istek atabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi başlıyoruz oyunumuza. İnşallah kazanırız. Rank kasabiliriz. Kasarsak güzel olur. Arkadaşlar görev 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 veriyorsanız verin. Videosunu çekerim yani. Hatta yanıtlayacağım e, görevlerin, sizin görev yazdığınız görevin ismini buraya yanıtlayacağım. Onu şu an bilmiyorum ama yapacağım. Öğrenirim İnşallah. Şimdi başlayabiliriz. Oh. Arkadaşlar e, videoyu durdurdum. Çünkü olmadı. Ben de şey yaptım. Videoyu durdurdum. Olduğunda başlattım. Şimdi bekliyoruz başlamasına. İnşallah kazanırız ilk eli. Kaç kill alacağız bilmiyoruz. Tahminim yedi sekiz kill falan alabiliriz. Ya da on kill. Çünkü artık zor oldu arkadaşlar. kırk kişi. Şurada bunu alayım. Başlayalım. Sık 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 vur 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 vur. Aa, ölüyorlar lan bizimkiler. Sık sık. Şu mer şeyi açayım. Sık. Sık. Lan duvara ne sıkıyorsun? Sık sık sık. Bombayı fırlat. Sık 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 helal. yedi beş kaybediyoruz hadi ya. Sık. Ama buradan çıkayım, yukarıdan daha kolay olur. Aşağıda bir sürü kişi var. Sık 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 sık. Oh oh. Bunlar çok güzel sıkıyor ya. Çok zor. Sık ya, öldük ya. Arkadaşlar görüyorsunuz. Çok zorlar. Yani öyle bir savaşıyoruz ki çok zor. Ama çok zor.
Neyse. Ölüyoruz şimdi. Ölüyoruz diyorum ya. İnşallah öldürürüz. Ölürüz diyorum ya. İnşallah kazanırız. Vur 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 vur. Öldürdüm. yirmiye on bir kaybediyoruz ya. yirmiye on iki oldu şimdi. Vur. on dörde yirmi. on beşe yirmi. Hadi. Hadi lan. Ya yirmi bire on altı oldu ya. Hadi vur. Vur. Vur, tabanca geldi ya. Tabanca çok kötü. Neyse vur vur vur. Vur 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 vur. Helal. yirmi dörde on sekiz. Biraz şuraya çıkalım. Tehlikeli ama ne olacak? Sık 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 sık. Kaç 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 kaç. Oh, silah değiştirmem gerekiyor benim. Acil silah değiştirmem gerekiyor. Sık. Sık. Sık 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 sık. Tam öldü öldü. Aha öldü burası. Bir tanesi öldü. Şunu alayım. Aha şimdi şimdi gelin bakayım. Sık sık sık. Of of ne oluyor? Tanem tam nereden vurdum? Adamın kafasına headshot geldi. Sık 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 sık. Pusuyoruz arkadaşlar. Kimse görmesin diye. Burada olmuyor. Burası daha iyi. Hayır hayır hayır. Tam helal, beşte beş. yirmi otuza otuz üç. otuz bire otuz üç. Hadi. Hadi. İki kill daha alırsak kazan beraberlik. Çok pis sıkıyorlar. Aa, bir fark kaldı hadi. Hadi. Ya yine bir fark. Hadi. Fark iki. Yine fark bir oldu. Hadi. Şimdi eşit. Durum eşit. Hadi. Ya onlar öne geçtiler. Hadi eşitiz. Sık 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 sık. Hayır, otuz sekiz otuz sekiz. Hadi. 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 Ya otuz dokuza kırk kaybettik ya. Kaybettik arkadaşlar. Çok zor ama çok zor. Gördüğünüz gibi çok zordu arkadaşlar. Neyse. Bir el daha atalım. Sonra videoyu bitirelim. Bugün kasacağız dedim de kasamadık. Gelecek video marka Samet'le kasabiliriz. Bir de marka Mümin de olabilir arkadaşlar. Of. Siz yorumlara yazın. Marka Samet'le mi kasayım yoksa marka Mümin'le mi kasayım? Ee, Zula, Zula. Ona göre kalp atacağım.
Neyse yine videoyu durdurdum. Çünkü olmuyor arkadaşlar. Şimdi videoyu durdurdum. Olduğunda başlattım videoyu yine. Burada antrenman yapalım. Arkadaşlar ben her Zula başlamadan önce, oyun başlamadan önce biraz insanları sıkıyorum böyle. Antrenman gibi bir şey yapıyorum. Şöyle mesela maçta bir şey olursa. İnşallah kazanırız. Bence kazanacağız ya. Eminim ki kazanacağız. Çok eminim. Aa, üç bir yeniyoruz. Oha. dört bir oldu. Oha. dört iki. bir, altı iki. yedi iki. Ne oluyor? sekiz iki. dokuz iki. ona iki. Ne oluyor lan? on ikiye üç. Tahminim kırka on sekiz yeneriz. Tahminim kırka on sekiz. on dörde üç. Ne oluyor? on beşe dört. Öldürdü bu beni. on beşe altı, on altıya altı. on yediye altı. Ne oluyor? on sekize altı. on dokuz altı. yirmiye yedi. yirmi bire yedi. Abo ne oldu lan? yirmi ikiye yedi. yirmi üçe dokuz. Ne oluyor lan? yirmi dörde dokuz. Ya ne oluyor? yirmi beşe on bir. Oha. Arkadaşlar size bu oyunu, bu eli kaç dakikada bitirebiliriz? Oha. yirmi sekize on iki oldu lan. Oğlum bunlar çevre, çeviriyorlar herhalde. Herhalde. Oo, tam kaybettiler belli. otuz bire on iki oldu oğlum. Tabanca ile oynuyoruz. otuz üç. Biz otuz üçüz. Ah. Ah. otuz beşe on üç. Oha. Bekleyin. Arkadaşlar şurada canımı yükselteyim. Sonra kayayım, onların işini bitireyim. Derken otuz yediye on beş. Neyse şimdi kayalım. otuz sekiz on beş oldu. Şimdi gelin bakayım. Silah silah alamıyorum ya. kırka on yedi. Yendik. Yendik arkadaşlar. kırka on yedi yendik. Ben dedim belki kesin kırka on sekiz yeniriz de. Ben niye iki kill almışım ya? Yes! on üçüncü seviye olduk. Yes! on üçüncü seviye. Böyle kartları açalım. Aç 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 aç. Kartları. Tamam. Ha, bas. Şimdi. Yeah. on üçüncü seviye.
Arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Like atmayı, bir de abone olmayı, bildirimleri de açmayı unutmayın. Marka Samet'e, bir de marka Mümin'e, bir de marka Altre Edit'e abone olmayı unutmayın. Bir de marka Muhammed'e de abone olmayı unutmayın. Like atmayı, bir de abone olmayı, bildirimleri de açmayı unutmayın. Videomuz bu kadardı. Gelecek video marka Samet'le ya da marka Mümin'le atabilirim. Ee, yorumlarınızı bekliyorum. Kalp atacağım yazana. İnşallah görevlerinizi yapabilirim. Ve videomuz bu kadardı. Bay bay.